O yüzden
Şey, bende su vardı ya.
Aferin, yakaladın ince Ayşem.
Yakalarım.
Batuhan 3 canla, Volkan da 2 canla mücadeleye devam ediyor. Volkan kazanırsa canlar eşitlenir. Batuhan kazanırsa Volkan 1 cana düşer. Hazır. Kim kazanacak? Aylardır sorulan soru bu. Kim kazanacak? Batuhan önde.
Kaçma.
Volkan uzaklaşma benden dedi Batuhan'a. Batuhan kaçıyor. Ve atışlar önce geldi. Tabii artık fiziksel yorgunluk kendisini oldukça fazla belli etmeye başladı. Volkan düşürdü. Bir tane daha geldi. Volkan. Batu düşürdü. Batuhan 4 kaldı. Volkan şimdi düştü. Bir tane daha geldi. 4'e 3'ler. 3'e 3'ler. Batuhan 2. Volkan vurdu, düşmedi. Olmadı. 2'ye 2'ler. Eşitler. 2'ye 1'ler.
Sakın.
Batuhan olmadı. Şimdi düşürdü. Halka atışlarına geçiyor Batuhan. Volkan'ın bir kaldı. Volkan vurdu vurdu, yine olmadı. Bunu kaçırdı. Batuhan da kaçırdı. Batu 1. Volkan düşürdü. Volkan 1-1. Yakaladı rakibini. Kim öne geçecek? Batuhan, Volkan. İkinci isabet kimden? Volkan'dan geldi. Volkan atarsa kazanır. Batu atarsa yakalar.
Atın biriniz, gözünüzü seveyim ya.
Batuhan, Volkan.
2'ye 1'de kilitlendik. Volkan kazandı.
<laughs> Halka kırıldı. <laughs>
Böylelikle Volkan iki canını korurken rakibi Batuhan iki cana düşüyor.
Allah beni finalden korumuş ya. Bilmiyorum. Şu an Batuhan'ı izliyorum da yemin ederim kendim aklıma geliyorum yani. Bitti çocuk ya harbiden. Harbi bittin ha. Ama yarın dinlenirsin. Atışları nasıl bozuldu gördün mü? Yorgunluktan hep.
Ha sen yorgunluktan mı diyorsun?
Tabii canım bitti yani. Yorgunluktan bitti artık.
Ben de sinirden zaten.
Senin vücudun dinç. Senin daha bozulmadı.
Senin vücudun dinç diyor.
Maşallahın var yani. Maşallahın var.
Sen de vücuttan anlıyorsun Adem.
Nerede recovery
Ne?
Meryem sinir gülmesi geldi.
yaptıysan artık bilmiyorum yani.
Nerede?
Niye?
Nerede recovery yaptıysan.
Ama belim ağrıdı. Hiç konuşmayayım ben.
Gerçi ilk finalin senin normal.
Tamam.
Çok fazla oyun oynamadın.
Adam abi kaç günden beri final yapıyor.
İkişer canla yerlerine gelen Batuhan ve Volkan ikilisi kolye adına mücadele ediyorlar ve bir isim şimdi bu oyun sonunda artık bir cana düşecek. O isim Volkan mı yoksa Batuhan mı olacak? İki isim de hazır. Çok yoruldular artık. Batuhan, Volkan performans olarak dalgalanmalar yaşamaları çok ama çok normal. Batu önde. Son etapta Batuhan geride bıraktı burayı. Volkan da bitirdi. Batu düşürdü. Volkan. Batuhan iki tane düşürdü. Volkan isabeti buldu arka arkaya. 6'ya 5'ler, 6'ya 4'ler. 6'ya 3'ler. 5'e 2'ler. 4'e derken Volkan 3'e 2'ler. 3'e 1'ler. Batu halkaya geçti. Volkan'da 3 sembol var. Batu 1'de 1. Volkan bir tane kaldı.
Resmen tek bir tanesine odaklan.
Batu olmadı. Volkan kaçırdı. Vurdu, düşmedi. Yine vurdu, yine düşmedi.
Uzat.
Batu 2. Atarsa kazanır. Volkan şimdi kurtuldu o son sembolden.
Karşısına geç.
Volkan kaçırdı. Batuhan ucundan döndü.
Olsun.
Bu da olmadı.
Batu bakarak atar mısın? Sabret hadi.
Batuhan, Volkan'ın hızlı olması lazım.
Batu karşısına geç.
Garip şeyler üst üste denk geliyor Batuhan'a.
Bir dur ya.
Volkan isabeti bulması lazım.
Rahat.
Şimdi buldu, 2'ye 1'ler. Atarsa rakibini yakalar. Batu atarsa kazanır.
Şunun beyazına odaklan.
Olmadı.
Yaylanmanı da yap.
Kim atacak? Mecalleri kalmadı tabii. Çok yorucu bir mücadele derken Volkan 2-2. Atan sayı alır.
Hadi oğlum.
Batuhan, bu da farklı bir bakış açısı tabii. İşte bunlar hep çok yaklaştıklarındaki olmayan ucu ucuna kaçan
Bunlar nasıl finale kaldı ya?
Nefeslen.
atışlar sevgili seyirciler.
Evet.
Ve Batuhan kazandı. Batuhan bu galibiyetle iki canını korurken Volkan bir cana düşüyor.
Allah belanı versin.
Ha, hayır hayır. Hayır.
Sen çaprazdan Batu.
Bekleyin, daha bir oyun daha var.
Çaprazdan.
Ah. Ay. Ay bu. Boşa Yunan abi. Ne Yunan?
Ne diyor? Boş ver ne diyor? Boş ver ne ünvanı diyor.
Ah.
Beyaza hedef alıyorum.
Ya sen beni nerelerden çıktın gördünüz mü? Allah'ını seversen ya.
Benimki de içinden çıktı.
Onun da döndü çıktı.
Beyazdan geri geldi Volkan abininki.
Adem'deki gibi oldu. Hatırlıyor musun abi?
Sende de mi olmuştu?
Adem'de de senle oyununda oldu.
Hayır şeyde, şuradaki oyunda olmuştu.
Yo şimdi burada da oldu. Adem'in Ayşe'yle oyununda burada da oldu.